Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ilk silahlı insansız hava aracı Bayraktar, terörle mücadelede önemli görevlere imza atıyor. Bayraktar İHA, Eylül ayı başından bu yana Çukurca, Uzundere ve Aktütün İkiyaka dağlarında gerçekleştirilen operasyonlarda 12 teröristin etkisiz hale getirilmesine katkı sağladı. Yerli İHA, PKK'nın yanı sıra Suriye'de IŞİD'e yönelik operasyonlarda da aktif olarak görev yapıyor. Doha merkezli Katar Hava Yolları, artan yolcu talebi nedeniyle Sydney şehrine Airbus'un Jumbo Jet'i A380'le uçmaya başladı. Uzun bir süredir Türk Hava Yolları'nın da gündeminde olan Sydney seferlerine 6 ay önce başlayan Katar, yoğun taleple karşılaşınca A380 uçaklarını sefere koydu. Böylece Sydney, Katar'ın Avustralya'da A380'le operasyon yaptığı ilk şehir oldu. Turkish Cargo, Finnair, KAL, Air France KLM ve Cargolux'un ardından Lufthansa Kargo, IATA'nın Bağımsız Denetçilerin Mükemmeliyet Merkezi tarafından verilen CEIV sertifikasıyla ödüllendirilen 6. havayolu oldu. Alman Havayolu, bağımsız uzmanlar tarafından havayolunun ilaç ve benzeri sağlık ürünlerini taşırken uyguladığı işlemlerin incelenmesinin ardından sertifikayı almaya hak kazandı.